Ünlü komedyen Cem Yılmaz'ın Beşiktaş, Levent'teki üç katlı villasının bodrum katında jeneratör odasındaki elektrik panosunun tutuşması sonucu saat on dört kırk beş sıralarında yangın çıktı. O sırada evde bulunan ünlü komedyen ve yardımcısı yükselen dumanları fark ederek itfaiyeye haber verdi. İtfaiye ekipleri alevlere müdahale ederek yangını kontrol altına aldı. İtfaiye ekiplerinin yangına müdahalesi sırasında bilgi alan Cem Yılmaz, basın mensuplarına "Ben evdeydim zaten, jeneratörde yangın çıkmış. Yangın neden çıkmış ben de bilmiyorum. Ustalar çalışıyor zaten aşağıda. Jeneratörler yangın çıkınca itfaiyeyi aradık. İtfaiye geldi, sağ olsun söndürdüler" dedi. Cem Yılmaz, evde şu an kimse yok dedi. Yangının Cem Yılmaz'ın Levent'teki evinin bodrum katında bulunan jeneratör odasındaki elektrik panosundan çıktığı belirlendi.